Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dostlar, hadis usulü dersimizde rivayet nakletme şartları üzerinde duracağız. Rivayet nakletmede onu manen ya da lafzen nakletme meselesini inceleyeceğiz. Rivayet nakletme elbette herkesin işi değildir. Hadisi aldığı gibi kelimesi kelimesine, cümlesi cümlesine manasını koruyarak nakletmek elbette ciddi bir hafıza, ciddi bir metanet gerektirir. Rivayetleri kaydederken, onları ezberlerken ve naklederken elbette kelimelerin, harflerin ve mananın korunması önemlidir. Gerek peygamber döneminde, sahabe döneminde, gerekse sonraki dönemlerde rivayetin iki çeşit nakledildiği husus üzerinde duracağız. Birincisi lafzen rivayet. Lafzen rivayet, hadisin kelimesi kelimesine, harfi harfine ve manayı tam koruyarak rivayet etme demektir. Manen rivayet ise manasını koruyarak, kelimelerde müradiflerini kullanarak, yakın lafızlarla nakletme ama yine manayı koruyarak nakletme olarak ele alınabilir. Dolayısıyla lafzen nakledilemeyen rivayetler manen nakledilir. Fakat bununla ilgili de birkaç şart vardır. Manen rivayeti nakletme hususunda Peygamber Aleyhisselam'a da sahabe-i kiram bazı şeyler soruyorlar. Diyorlar ya Resulullah, biz sizden duyduklarımızı kelimesi kelimesine ezberleyip nakletmede biraz zorluk çekiyoruz. Bazen bu lafızları koruyamıyoruz. Ne buyurursunuz? Peygamberimiz Aleyhisselam da onları rahatlatıcı şu cevapta bulunuyor. Diyorlar ki eğer haramı helal, helalı haram yapacak şekilde manayı bozmayan ve koruyan lafızlarla manen rivayet etmenizde bir sakınca yoktur diyerek onları rahatlatıyor. Sahabe-i kiram bu rahatlamayla birlikte Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini ezberleyip nakletmede itina gösteriyorlar. Bununla birlikte bazı sahabeler yine de ben Peygamber Aleyhisselam'ın lafızlarını tam koruyamıyorum diyerek hadis nakletmede ya da çok hadis nakletmede biraz daha ihtiyatlı davranırlar.
Ve alimlerimiz manen rivayete Peygamberimizin bu şekilde cevap vermesine binaen izin verildiğini, ruhsat verildiğini, dolayısıyla lafzen kelimesi kelimesine, harfi harfine nakletme mümkün değilse manayı koruyarak manen nakletmenin de caiz olduğunu belirtmişlerdir. Bununla birlikte manen, mana olarak nakledilecek rivayeti bir kısım şartlara bağlamışlardır. Bu şartlar içinde 7 tanesini şöyle zikredebiliriz. Birincisi, hadisi nakleden ravi, rivayet eden kişi lafızların anlamlarını tam olarak bilmelidir. Yani Arapçaya vakıf olmalı, lafızların anlamlarını tam olarak bilmelidir. İkincisi, değiştirilen lafzın müradifleri, eş anlamlıları kullanılmış olmalıdır. Mesela oturma, celese, kaade, ikisi de oturma anlamındadır. Yani birbirinin yerine müradif, eş anlamlı kullanılabilir. İşte değiştirilen kelimenin, hatırlanamayan kelimenin yerine aynı anlama gelen eş anlamasını kullanmayı şart koşmaktadırlar. Üçüncüsü, manen rivayet edilen hadis, lafzıyla ibadet edilen bir hadis olmamalıdır. Yani ibadetlerde okunan dua cümleleri, ifade cümleleri olmamalıdır. Dolayısıyla manen rivayette bu türlü değişikliklere izin verilmemekte, bunları lafzen korunması gerektiği şart koşulmaktadır. Dördüncüsü, manen nakledilecek hadis, sıfat hadisleri gibi Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından bahseden müteşabih türden olmamalı. Çünkü müteşabih olan şeylerde eş anlamlıyı karşılamak ciddi bir hata ya da bir kısım eksikliklere maruz bırakabilir. Bu yüzden müteşabih rivayetlerde lafızlar aynen korunmalıdır. Beşincisi, Cevamiul kelim cinsinden olmamalı manen nakledilen rivayet. Çünkü Peygamber aleyhisselam Cevamiul kelim dediğimiz özlü sözleri vardır. Birkaç kelimeyle bir cümleyle ifade ettiği ama açılımı bir kitap gibi, bir böyle cüz gibi genişliğe vabeste olabilecek nice onun veciz ifadeleri vardır, özlü sözleri vardır. Bu türlü özlü sözleri lafzını koruyarak nakletmek esastır.
Altıncı şartımız, lafızları değiştirilen, lafızları farklı olarak ifade edilen, manen belirtilen rivayetler açıklık ve kapalılık bakımından aynı seviyede olmalıdır. Yani nakledilen rivayet manen naklediliyor ise muğlak bırakılmamalı, muğlak kalmamalı, kapalı kalmamalı, açıklığı aynı şekilde korumalıdır. Yedincisi de eğer ravinin ezberinde ya da kayıtlı olduğu hadis belgelerinde hadisin lafızları net olarak ezberinde ve kayıtlı ise manen rivayete yönelmemeli, manen rivayete girmemelidir. Bu itibarla rivayet nakletmede ravilerde bu şartları aramaktadırlar. Çünkü lafzen aynı lafzı koruyarak nakledilen rivayetler herhangi bir sıkıntı, problem teşkil etmemekte, zıtlık, şaz ve illet taşımamaktadır. Ama manen rivayetlerde bazen değiştirilen lafızlar, değiştirilen anlam hadisin anlamının kaymasına ve anlamın bir bakıma kaybolmasına sebebiyet verebilir. Bu da hadiste tashif ya da tahrif gibi neticeleri doğurmaktadır. Yani hadiste lafız ve anlam hataları doğmaktadır. Bu itibarla bir hadis mana ve muhteva olarak aynı lafızlarla karşılanıyorsa o şekilde rivayet edilebilir. Bir örnek verecek olursak hepimizin bildiği gibi innemel a'malu bin niyyat hadisi. Ameller niyetlere göredir hadisi. Bu değişik lafızlarla manen nakledilmiştir. Mesela kimilerinde el amalu bin niyeti şeklinde çoğul yerine niyet belirtilmiştir. Niyet yerine niyet. Yerine göre el amelü bin niyeti şeklinde değiştirilmiştir lafızlar ama manayı korumaktadır. Dolayısıyla innemel amal bin niyet hadisi birkaç farklı lafızla gelmektedir. Hadis kaynaklarında, kitaplarında, pek çoklarında peş peşe hadislerde bu farklılıkları, lafız farklılığını görmekteyiz ama mana ve muhteva korunmaktadır. Mana ve muhteva kaybı olmuşsa alimler buna dikkat çekmişlerdir ve burada tashif ya da tahrif olduğunu beyan etmişlerdir. Bu metinde olduğu gibi senette de olabilir. Yani ravilerin isimlerinin okunmasında, şahısların isimlerinin belirtilmesinde de mana kaybı varsa, lafız bozulmuşsa işte bunda da yine tashif ya da tahrif vuku bulmuş olabilir. Dolayısıyla alimlerimiz Hadis rivayet etmede lafzen rivayete esas almışlar ama lafzın korunamadığı yerlerde, ezberlenemediği durumlarda manen rivayeti de bir bakıma ruhsat olarak kabul etmişlerdir. Ama manen rivayette de az önce saydığımız şartları taşımak gerektiğini, bu hadislerin bu çerçevede değerlendirilmesi gerektiğini bizlere ifade etmişlerdir. Bir sonraki dersimizde bir başka konuyla devam etmek üzere. Esen kalın.